Uluslararası Balkan Halk Oyunları Festivali Gala Gecesi gösterileriyle sona erdi. Trakya Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen Uluslararası Balkan Halk Oyunları Festivali, Gala Gecesi gösteri programıyla sona erdi.
Halk oyunlarının müzikle birlikte bir milletin tarihini, acılarını, sevinçlerini, kültür değerlerini dünden alıp bugüne ulaştıran ve bugünde de bırakmayıp yarına taşıyan özgün bir ifade biçimi, özgün bir sanat eserini olduğunu hepimiz bilmekteyiz. Bu ifade biçiminin, yani halk oyunlarının, bu sanat eserlerinin omurgası hiç şüphesiz müziktir. O müziğin de esası türkülerdir. Türküler bir eğlence aracı olmanın çok ötesinde bir kültür taşıyıcısıdır.